<laughs> Biraz etrafı da çekeyim. Biraz korkutucu o. <laughs> Korkuyorum.
Hayır, korkutucu değil.
Ya etrafı göster. Hayır. Arkadaşlar öldüm. Bir daha Ebru'ya güvenip bir yere gidersem. Vallahi başım dönüyor.
Hayır, çok güzeldi.
Hiç güzel değildi. Çok korkunçtu. Bir an böyle fırlayacağım. Kafama vurdum. Bir de kafam acıyor bu arada. 3 kere vurdum şulak diye. Hiç hoş değildi yani. Tavsiye etmem.
Benimki de geldi.
Evet. Ebru'nun içeceği yanlış gelmiş. Onu bekliyoruz şu an. Selam. <clears throat> Ay sesim çıkmadı. Bugün 14 Ağustos Pazar. En son Cuma günü ben bir şeyler çekmiştim. Onu zaten videonun başına koyacağım. Koru Park'a gitmiştik Ebru'yla. İşte bilgisayarı falan gösterecektik. Yani dedik biraz gezeriz. Yarın tekrar <laughs> Bursa'ya gideceğiz. Bu sefer ama gezmek için yani şey için değil, bilgisayar için değil. Ondan önce de bugün kuzenimle denize gidelim dedik. Hem hava da çok sıcak. Ben de işte hazırladım. Çantamı da <laughs> hazırladım az önce. Şimdi denize gidiyoruz. Yani zaten burada 10 gün falan artık denize gireriz. Sonra Eylül gelecek. Tatil bitiyor. Burada benim son haftam. Son haftamı bir video çekeyim dedim. Öyle ben gidiyorum şimdi. Görüşürüz. Nereye gidiyoruz? Ebru Üniversiteyi kazandı. Kutlamaya gidiyoruz.
Nereye gelmişiz?
Evet.
Çok ilginç.
Ben de çekiyorum. Çekemiyorum, çok insan var. Bu da Ebru. Geziyoruz. Ay ne kadar kalabalık. <laughs> Ana kafam sıçtı. <laughs> Teyzemlerle gelmiştik buraya, evet. Şimdi nereye gidiyoruz Ebru?
Ulu Cami.
Evet, biraz imana gelelim. <laughs> Bakalım. Burada bir tane kitapçı var.
Ne kitap?
Orada kitapçı ne?
Ne yapalım kardeşim?
Kitapçı ne yapar? Kitap satar. <laughs> Oradan kitap bakacağım.
Başta Ulu Cami'ye mi bakalım?
Arkadaşlar bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. <laughs> Ebru şu an yol soruyor. Geliyorum. Gel.
Ben diyorum kime inanıyorsun yani?
Aşırı karışık <laughs> ve kalabalık.
Bu da Ebru. Arkadaşlar şöyle bir yerdeyiz. Bu da Ebru. Yemek bekliyoruz. Bayağı büyük ve güzel yani. Uygun da. Çarşının içinde böyle bir değişik bir kapısı var.
Tam ortasında.
Tam ortasında.
Pirinç at.
Gelmek isteyen gelebilir. <laughs> Ebru konum atıyor.
Pirinç at.
Ulu Cami arkadaşlar. Şöyle bayağı büyük. Girişi de şöyle. Güzel.
Somuncu Baba falan filan hikayeleri de var tabii. Çok hikaye.
Şöyle biraz göstereyim. Bursa'mızın değeri <laughs> Ulu Cami. Böyle burası. Ebru'yla açık hava sinemamıza geldik. Evet.
Eğitimde fırsat eşitliği vizyonuyla çocuklarımızı ücretsiz internet ve bilgisayar hizmetiyle buluşturduk.
Kamera bizden çok kötü çekiyormuş gece.
Ters ışık var şu an.
Evet. Birazdan film başlayacak. Daha başlamadı. Onu da göstereceğim.
Aya yansıdı odamın duvarına. Uyan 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 gönlüm uyan sizde.
Alo.
Severler.
Başladı.
Sevda yükünü trenler, boş raylarda ilerler.
Var.
Sevenleri üzerler, hep o yolda ilerler. Düşünmeden uğra bana, kapım açık.
Ketendere'ye geldik arkadaşlar denize. Biraz ürkütücü duruyor ama gireceğiz şu an. Böyle göstereyim. Sonunda eve gidiyoruz. Lady burada. Şu anlık sakin ama bilmiyoruz ileride. Şöyle yolunu göstereyim. Böyle. Tuttun mu dileklerini? Biraz sana yaklaştıralım dur. Aman korkuyorum çiçek diye. Hadi üfle. Kaç oldu şimdi sen? 20 mi 21 mi ben mi? <laughs> 20. Evet. Minel de büyüdü, yaşlandı. Ben hala 20 olamadım.
Göreceğiz göreceğiz.
Doğum günü kızı.
Yavruları bağrıma bastım, öksüz yavruları bağrıma bastım. Azer yüreğimi seygani bana, canım feda olsun güzel vatana. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa.